Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Uzun zamandır vakit sıkıntısından dolayı, zaman sıkıntısından do- dolayı paylaşım yapamıyordum. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Karaman Sarıveliler'de ceviz bahçemizin oraya yaptığımız evin oradayız. Burada satılık on bir dönüm bir e, tarla var. Size e, o tarla hakkında bilgiler vermek istiyorum. Yani bu bölgeden e, bu şekilde bir yer alıp hem ileriki zamanlar için değer kazanır diye veya çiftçilik yapmak isteyen sera yapabilir veya kiraz dikebilir. Özellikle bu Sarıvelilerin kirazı e, çok meşhurdur. Şu anda misal e, kiraz dört yüz lira gibi bir fiyattan gidiyor. Sizlerle paylaşmak istedim. Satılık olan yer benim evin tam karşısında kalıyor. Şu şekilde şu anda ben benim evin balkonundan çekim yapıyorum. Yaklaştırıp e, sizlere göstereceğim. Tam benim evin karşısında on bir dönüm her türlü çiftçilik yapmak isteyene uygun. Taş yok, herhangi bir masrafı yok bir bölge. Yaklaştırdığım yer. Şu anda e, yerde nohut ekili. Şöyle gördüğünüz gibi etrafta ufak tefek yapılaşmalar var. Yeni e, yapılar var. Şu şekilde görüyorsunuz. İleriye dönük olarak gerçekten değerlenecek bir bölge. E, hem fiyatı uygun hem de metrekare olarak çok büyük. Şöyle gördüğünüz gibi şu anda nohut ekili on bir dönüm alan komple e, bu yıl e, nohut ekilmiş. Şu şekilde geniş bir alan. Herhangi bir masrafı yok. Yani taşıydı, şuydu, buydu bir masrafı yok. Direkt gelip e, sera yapacaksanız sera veya ileriye dönük yapacaksanız boşta bırakabilirsiniz veya kiraz da dikebilirsiniz. Şu anda e, gördüğünüzde nohut dikilmeden önce çekim yapmıştık. on bir dönüm yer gerçekten fırsat bir tarla. Yani benim param var, paraya ne yapayım diye düşünenler için burayı alıp hiçbir şey yapmasanız bile birkaç yıl sonra en az üç beş katına e, satabilirsiniz. Öyle bölge. Ayrıca bölgede e, elektrik var, su var, yani e, baraj var. Baraj suyuna, suyundan e, abone olarak araziyi sulayabiliyorsunuz. Su sıkıntısı yok, elektrik sıkıntısı yok. Ayrıca telefonlar çekiyor. Yani Turkcell'in, Türk Telekom'un altyapısı var. Hatta e, gösterebilirsem yakınlaştırıp size göstermeye çalışacağım. Şöyle şu Karşı tarafta da yine e, bol miktarda e, yapılaşma var. Yani ben bu bölgenin e, on yıl içinde en geç normal bir e, mahalle gibi bir bölge olacağını e, düşünüyorum. Bir de yapılar genelde hep villa türü. Yani böyle şey gibi değil de genelde iki üç katlı villa türü yapılar yapılıyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi şu anda gösterdiğim yer benim ev. Tam ortada gözüküyor. Tam benim evin, e, karşısında kalıyor. İmkanı olanlara tavsiye ederim. Açıklama kısmına telefon numarası bırakacağım. Oradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Arkadaşlar tam on bir dönüm yer, hatta küsuratı da olması lazım. Ee, ada parselini bırakır, bırakırım ee, yine e, şeye açıklama kısmına ada parselini bırakırım. Burası Alanya'ya sadece yetmiş kilometre mesafede. Ama şu anda Alanya'da misal derece otuz sekiz otuz dokuz derece ise şu anda burada yirmi iki yirmi üç derecelerde, yani sepserin e, bir alan. Yayla için çok güzel bir e, yer.
Şura bile sizin hep değil mi şöyle?
Şöyle yürümeye devam edersek şu gördüğünüz komple e, yer buraya ait yola kadar şu şekilde büyük bir alan.
Ha şu şeylere kadar.
Yani çiftçilik yapmak için falan çok uygun bir alan. Özellikle kiraz da dikebilirsiniz.
Telefon şeyini de göster.
on dönüm yerde şu şekilde gördüğünüzde e, Turkcell'in altyapısı, yani telefon çekiyor burada. Elektrik, su, yol, herhangi bir sıkıntısı yok. Hepsi mevcut. Almak isteyen arkadaşlar açıklama kısmına telefon numarası bırakacağım. Oradan bizimle iletişime geçebilir. Detaylı bilgiyi de alabilir bizden. Yine söylediğim gibi on bir dönüm. Fiyatı sadece beş milyon lira. E, dönümü dört yüz elli bin liraya falan geliyor. Bir dönüm fiyatı dört yüz elli bin liraya geliyor. E, eğer burayı satın almış olsanız ileriki zamanlarda e, bize de bir Allah razı olsun deseniz yeter. Çünkü gerçekten ileriki zamanlarda değer kazanacak bir bölge. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Yeni projeler ve yeni videolarımız gelmeye devam edecek. Bundan sonra şu anda yaz ayı olduğu için e, işlerimi biraz ona göre ayarladım. Biraz serbest bıraktım yaz aylarını. Ama şu anda iki üç tane ruhsat bekleyen inşaatımız var. Döşeme altında. E, ruhsat çıktıktan sonra hızlıca işlerimize başlayacağız. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Herkese hayırlı günler dilerim.